Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tuğba ben, sosyal hizmet uzmanıyım. Bugün madde bağımlılığı tedavisinde sosyal hizmet mesleğinin yeri ve öneminden bahsedeceğiz. Eğer hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Alkol ve madde bağımlılığı tıbbi olduğu kadar arkadaşlar sosyal müdahaleleri de gerektiren bir alandır. Bağımlılığın nedenleri ve etkilerini sosyal alanda geniş bir yelpazede yayılmış olmasının nedeniyle sosyal hizmet mesleği tedavi sürecinde ve tedavi sonrasında toplumla yeniden bütünleşmeyi çabalaması için büyük bir katkısı vardır sosyal hizmet mesleğinin arkadaşlar. Sosyal hizmet uzmanları ekip içerisinde üstlendikleri roller çerçevesinde birey, aile ve sosyal çevresine yönelik gerçekleştirdikleri müdahaleler ile klinik tedavinin etkinliğinin artırılması açısından önemli bir katkı sunmaktayız arkadaşlar. Sosyal hizmet mesleğinin birey, aile, grup, topluluk ve toplum düzeyinde geniş bir yelpazeye yayılan işlevsel ve rolleri madde bağımlılığı tedavisine önemli bir profesyonel kaynak olduğunu söyleyebiliriz. Sağlık alanında çalışan sosyal hizmet uzmanları bireylerin, grupların ve genel olarak toplumların sağlık hizmetinden daha etkin bir şekilde yararlanabilmesine farklı müdahale yollarıyla bunları yürütmektedir arkadaşlar. Sosyal hizmet uzmanları arkadaşlar üstlendikleri roller vardır. Bunlar nelerdir? Danışmanlık rolü. Danışmanlık rolünde mikro düzeyde neler yapabilir? Madde bağımlılığı olan birey ve ailesine yönelik danışmanlık müdahalesi yapabilir. Mezo düzeyde neler yapabilir? Bağımlılık tedavisi ve rehabilitasyon hizmetinin geliştirilmesi ve hastane düzeyinde değişimin sağlanmasına yardımcı olabilir. Makro düzeyde neler olabilir? Madde bağımlılığı alanında politikalara katkı sağlamak olabilir. Diğer bir rolümüz ise kaynak bulucu rolümüz. Birey mikro düzeyde arkadaşlar madde bağımlı olan bireylerin ve ailelerin kaynaklara buluşmasını sağlamak, tedavi olanakları, rehabilitasyon hizmetleri ya da kendilerine yardım grupları gibi düzeyde çalışmalar sunar. Kaynak bulucu rolünün mezo düzeyde hangi rolü vardır? Madde bağımlılığı tedavisi ve rehabilitasyon alanında farklı kuruluşlarla bir araya gelerek işbirliğini kolaylaştırmaktır arkadaşlar. Kaynak bulucu rolünün makro düzeyde neler yapabiliyoruz? Bağımlılık alanında karşılanamayan gereksinimleri, hedefleri, projeleri geliştirilmesinde rol almak ve madde bağımlılığına yönelik iş olanaklarının geliştirilmesi yönelik çalışmalar yürütebiliyor sosyal hizmet uzmanları.
Diğer bir rolümüz ise arkadaşlar eğitici rolümüz. Mikro düzeyde neler yapabiliyoruz? Bağımlı bireylere ve ailelerine yönelik bağımlılığın nedenleri, dinamikleri ve etkileriyle ilgili eğitimler verebiliyoruz. Eğitici rolünde mezo düzeyde neler yapabiliyoruz? Sağlık çalışanları, öğretmenler, aileler ve diğer gruplara yönelik eğitim programlarının geliştirilmesi ve sunulması hakkında. Eğitici rolü arkadaşlar makro düzeyde neler yapabiliyoruz? Bağımlılık ve sosyal dışlanma sorununa ilişkin kamuoyunda farkındalık yaratacak programlar, kampanyalar düzenlemek, politika yapıcı, dikkat çekici alanlarda farkındalığı ortaya koymak adına çalışmalar yapabiliyoruz arkadaşlar. Madde bağımlılığı tedavisinde sosyal hizmet uzmanlarının özgün katkısı, çevresi içinde birey bakış açısıyla beraber birey ve ailesi içinde yaşanılan sosyal ve fiziki çevreyi geniş anlamda toplumsal kaynak ve politikaları hedefleyen müdahaleler olduğunu söyleyebiliriz. Bu çalışmaların arkadaşlar psikiyatrik tedavi ekibinin bir parçası olarak yürütülmesi durumunda tedavinin etkinliği arttırılması ve bağımlılığın toplumla yeniden bütünleşmesini hedeflemek konusunda amaçlarımız arasında yer aldığını söyleyebiliriz. Benim anlatmam gerekenler bunlar arkadaşlar. Tabii ki de bağımlılık güzel bir alan. Ben de çalıştım geçmiş dönemde. Gerçekten tıbbi sosyal hizmet uzmanı olarak çok güzel bir kazanımlar elde ettiğimi düşünüyorum. Eğer siz de merak ediyorsanız ilinizde bulunan kuruluşlara başvuru yaparak orada çalışabilirsiniz. Tabii ki de çalışmanızı öneririm. Benim anlatmam gerekenler bunlar arkadaşlar. Eğer hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olursanız sevinirim. Videoya beğeni ve yorum atmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.